Doğru gidebilme imkanı yoktur. Türkiye'nin birliği, huzuru, istikrarından daha ziyade herkes her şeyin merkezine bir kişinin iktidarının konduğuna şahit olduk. A K P iktidarı ve Cumhur İttifakı'nın etnik bölücü siyaseti ödüllendirerek gideceği bir yer yoktur. Türk milletinin de gidebileceği bir yer yoktur. Amaç milyonlarca vatandaşımızın üzerinden P K K vesayetini kaldırmak olmalıyken, P K K'nın isim ve ambalaj değiştirerek vesayetinin kurumsallaşmasını sağlamakla, terörist başı Öcalan'ın huzuruna çıkmakla hedeflenen huzurun sağlanamayacağı inancındayız. Demokrat Parti olarak bu milletin birliğini ve Cumhuriyet'in kurucu ilkelerini esas alarak siyaset yapan bir kadroyuz. Terörsüz Türkiye Komisyonu'na temsilci verme kararımız terör örgütlerine ya da karanlık yapılara zımni bir onay vermek değil, bilakis milletin gözü önünde T B M M çatısı altında milletin sesi ve iradesiyle konuşma sorumluluğumuzdan kaynaklanmıştır. Tarihsel bir sorumluluk ve bir ilkesel tavırla sadece denetleyen olmanın dışında biraz evvel de altını çizdiğim şehit öğretmenlerimizin, şehit askerlerimizin, on binlerce kanına girilmiş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının hesabını sormak, katlinin hesabını sormak, o nedenle bu komisyon içerisinde bulunma kararını verdik. Bu komisyona katılımımız devletin bilgisine, istihbaratına ve varsa stratejisine hakim olmak, paydaşların asıl niyetlerini birinci elden müşahede etmek, kamuoyunu doğru bilgiyle buluşturmak ve milletimizi algı yönetimiyle değil, hakikatle muhatap kılmak içindi. Biz Demokrat Parti olarak Cumhuriyetizm, Cumhuriyetimizin kurucu aklını, ortak paydasının ve vatandaşlık hukukunun yıpratılmasına karşı durduğumuz gibi terörün istirma, istismar ettiği tüm boşlukların da kapatılması gerektiği inancındayız. Bu, bu komisyon vesilesiyle siyaset sahnesinde terör örgütlerinin dolaylı muhatap haline getirilmesine karşı çıktık. Devlet aklını yok sayan maceralara itirazımızı içeride kayda geçirerek siyaset kurumunu yeniden meşruiyet çizgisine çekmenin mücadelesini vermeye gayret gösterdik. Ancak gelinen bu noktada A K P M H P ortaklığının teklifiyle komisyonda alınan karar tarihi, vicdani, daha da ötesinde milli bir anlayışla bu komisyonda duramayacağımızı bizlere göstermiştir.
Terörist başının ayağına gitmek, dahası milletin verdiği temsil vazifesi dolayısıyla bir nevi milleti de kendi evlatlarının katilinin bir hainin ayağına götürmek yanlışına karşı komisyondan çekildiğimizi beyan ediyoruz. Ne acı ki altmış dört sene evvel şehit Başbakanımız Menderes'in şahsında milli iradenin katledildiği İmralı bu kez de milletin vicdanının katline sahne olacaktır. Bu topraklarda birlikte yaşamanın asıl güvencesi, aidiyeti etnik ya da mezhebi temelde tanımlamak değil, hukuk ve vatandaş bağıyla tanımlayan anayasal düzendir. İşte bu anlayışla her bulduğumuz kürsüde Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukukunu korumak için mücadele ettiğimiz gibi milli egemenliğin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında da bu bilinçle sorumluluğumuzu yerine getirdik. Buradan hareketle kırk yıldır katliamlar, terör eylemleriyle başta Kürt kökenli vatandaşlarımız olmak üzere on binlerce insanımızın katleden kundaktaki bebeklerin katili, eli kanlı bir örgütün elebaşının Kürt halkının hamisi edilmesine, tek meşru temsilcisi haline getirilmesine adeta kırk yıldır terör örgütlerinin başaramadığını A K P, A K P ve M H P'nin başardığına şahit oluyoruz. A K P iktidarı ve ortağı M H P'nin işlerinden arttıkları bir dönem daha sloganı çerçevesinde iktidar kendi siyasetini her şeyin merkezine koymuş ve önümüzdeki seçim sürecinin planlamasını bugünden başlatmıştır. Milli egemenliğin yaralanması, milli vicdanın sakatlanmasına sebep olacak muhtemel böyle bir karar komisyondan çekilme tavrımızla A K P, M H P, D E M ve P K K eliyle yürütülen siyasal hesaplarla bunlara destek verenlere karşı da bundan sonra devam edecektir. Demokrat Parti olarak P K K bu mücadeleyi verdi ki siz bu haklara sahipsiniz dedirtecek, milletin zihninde bu illiyet bağını kurdurtacak her bir teşebbüse karşıyız. Etnik siyasetin egemenlik sahasından, etki sahasından milletimizi çıkarmak mecburken, özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da etnik siyasetin mahkum, etnik alanına, egemenlik sahasına mahkum ediyoruz. Bütün bu anlayışlarımızı burada ifade ederken önümüzdeki süreçte sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında değil, bu manada bu büyük milletin milli egemenliğine, birliğine ve beraberliğine yönelik bu komisyonun dışında da özellikle Anayasal düzende vatandaşlık hukukunun zedelenebileceği endişesini taşıyoruz. Daha evvel de bu kürsüde ifade etmiştik. Adeta bir yalancı çoban hikayesine dönüşmüş ve bu sürecin de anayasa yapımıyla zaman ayarlı olduğu bilinci içerisinde bu anayasanın Türkiye'nin daha fazla demokratikleşmesine, Türkiye'de işleyen bir hukuk rejiminin kurulmasını amaçlamadığının bilinci içerisindeyiz. Bu anlayış temelinde Demokrat Parti olarak bugün itibariyle bu şerhlerimizi kayıt düşerek meclis çatısı altında kurulmuş bu komisyondan ayrılıyoruz. Bunu siz değerli basın mensupları aracılığıyla Türk milletine, aziz vatandaşlarımıza da beyan ediyoruz. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlarımızın bir sorusu varsa çok teşekkürler.